Arkadaşlar bugün bu kıyafetleri nasıl karakterimize giydirebiliriz onu göstereceğim. Şimdi buradan mesela bu kara bunu sevdiniz. Şimdi e, bir parmağınızla e, şu şu şeyi, yani kapatma tuşunu, telefonun kapatma tuşunun tamamını şey yapıyorsunuz. Tamamını kaplıyor yani. Sonra şu şu ikinci parmağınızla e, sonra böyle ses kısma şeyinin en altına basıyorsunuz. İkisini aynı anda basacağız. Sonra bekleyeceğiz.
Ne yapıyorsun cimcime?
Bakın böyle. Yani hemen çekmeyeceksiniz. Sesimizi aldık biz. Hemen yapalım. PicsArt'a giriyorsunuz yapmak için arkadaşlar. Şimdi ben de e, karakterimin S S'ini aldım bakın. Benim karakterim aslında. Bu benim kötü bence karakterim. Karakterime giyindirine basıyoruz böyle. Bakın ben böyle şeyler yaptım. İlk önce Blackpink Lisa'nın kıyafeti oldu. Sonra böyle kıyafet yapmaya başladım. Tasarlamaya başladım. Sonra güzel bir elbise yaptım. Sonra e, Jennie'nin şeyini yapmaya çalıştım. Şu Toca Boca'da işte ben ona Toca Boca Citoru falan var. Ondan indirdim. Sonra üstüne bunları yaptım. Bence güzel oldu bence. Bence güzel oldu. Ben öyle düşünüyorum. Şimdi PicsArt'a giriyorsunuz. E, mesela buradan ay ben geri zekalıyım. Durun. Hmm. Buradan istediğiniz şeyi yapabilirsiniz. Buradan hmm. Hmm. Artıya basın. Kameraya basın. Yine oluştura basın. Ya, yani yanlış yapmışım. Tuval seç var. Buradan mesela siz Toca Boca yapmak istiyorsunuz. Mesela oda yapacaksınız. Burada indirebilirsiniz. Toca yazdım ben buraya. Bakın böyle her şey var. Mesela PicsArt'tan oda kurmak istiyorsunuz. Bunu yapın yani. Uygulamayı indirin. P C S Art. PicsArt. Arkadaşlar mesela böyle bir saçlı karakter vermiş.
Böyle mesela üstüne istediğiniz bir şey çizebilirsiniz. Ben çiz- de istediğiniz bir şeyi kıyafetini şey yapabilirsiniz. Aa arkadaşlar mesela foto ekleye basıp buradan şu esas aldığınız kıyafetleri denetebilirsiniz. Evet, çok güzel olur. Ben yapacağım. Bunu yapacağım hem de. Ekleye basacağız. Sonra istediğiniz her şeyi silebilirsiniz. Ben şunları sileceğim. Ay çok kötü. Çok çok almışım ben. Ben bunu bir sileyim de. Ay. Ah! İptal et diyoruz. Ay, ben geri zekalıyım arkadaşlar. Çok belli. Şurada ayaklarının ortasını silebilirim. Şu an her şeyi sileceğim. Arkadaşlar çok güzel kıyafet yapacağız. Bence benim kıyafetlerim tamamen kötü. Burada ellerini, bacaklarını, bacaklarını silmenize gerek yok aslında. Burada her şeyi yapmış. Sadece ellerini ve kafasını silin. Başka bir şey yapmayın yani. Boynunu falan silmeyin, boynunu. İsterseniz karakterinizin sonra bunu Ibis Paint'ten yapabilirsiniz. Ben Ibis Paint bunu yapabilirim ben mesela. Çok basit arkadaşlar. Böyle konuşuyorum bazen. Kulaklarını da silin. Kafasını tamamen sileceksiniz. Kulaklarını da silmesi gerekiyor. Ben çok güzel bir fikir bulmuşum. Başka ne isteniyor bende? Durun. Abi şimdi ne zaman gelir acaba? Bu arada benim abuşum var. Abuş. O benim canım. Gelirler birazdan deyip kafamdan abim de olmaz. Ben elini de sileceğim ya.
Durun. Ben şu ayaklarının ortasını sileceğim. Çünkü kendi ayağının şeyi. Biz de kendi ayağını da şey yapalım. Bunları istiyorum çünkü ayağı beyaz renkli olduğu için hani o da şey olsun. Arkadaşlar ben renklerini bulup şey yapmıyorum. Şu PicsArt bu şu an. PicsArt, PicsArt olmasa bunları nasıl yapabilirim arkadaşlar? Mesela bu PicsArt değil. Ee, işte bir uygulama. Adını istersiniz benden. Nasıl yapıyorsun onların hepsini deyip. Genellikle hepsi PicsArt'tan yapıyor arkadaşlar. Hani şu şey var ya, Toca Life Daisy. Çok severim ben onu. Ee, onunla bir keresinde konuştuk arkadaşlar ama nerede? Çok basit her yerde. Bunu Instagram'dan buldum, dedim ki merhaba, e, merhaba sen kimsin dedi, ben senin takipçinim dedim. Seni YouTube'dan takip ediyorum dedim. Aa, teşekkür ederim dedi. Vallahi de. Vallahi yemin ederim ki öyle dedi. Ben ne yaparım ki onu, her şey yaparım. Ben bunları nereden indiriyorum? Instagram'dan tabii ki. Nereden olabilir başka? Arkadaşlar bu arada e, çocuklar için de yapılıyor yani. Çocuklar için de. Çocuklar için de derken e, ben sonra size göstereceğim. Çok göstereceğim. Hepsi tekrar. Hepsini tekrardan yapacağım.
Buradan ana. Efendim.
Gel sizin camlarınız ne açıktır, kapılarını da gelin.
Yok ha. Olmaz olmaz, gelmek istemem. Yok. Abim her yeri açık bırakır ya da babam bırakıyor abi. Babam bırakmıştır. Babam bırakır tabii ki. Başka kim bırakır? Kafasını sileyim şu kız. Arkadaşlar ben gene ne yanlış yapıyorum? Ben neyi yanlış yapıyorum? Rum. Bakalım geceyi can yakalım. Atalım. Kız kıza gezelim bu gece. Ha. Kız kıza gezelim bu gece. Özümde çok sevdiğim şarkı. Ben de seviyorum, ben seviyorum. Ben de seviyorum. Biliyorsunuz artık. Kalk çıkıp atıştıralım. Bakalım geceyi can yakalım. Dağıtalım, kız kıza gezelim bu gece. Aa. Hadi hadi kız kıza gezelim. C A. Hmm.
Şehri dağıtalım. Kız kıza gezelim. Bu gece çatılara bakalım. Atalım. Şehri dağıtalım. Şehri değil kendinizi dağıtın koçum. Kalk çıkıp atıştıralım. Bakalım geceyi can yakalım. Özüm bu şarkıyı seviyor diye ben de sevmeye başladım. Artık. Kalk çıkıp atıştıralım. Bakalım geceyi can yakalım. İki saattir bunun için uğraşıyorum ya. Dışarıda da çıkmıyorum artık. Depresyondayım o yüzden. Yok değilim artık. Ben depresyonda falan değilim artık. Zamanda olmuyorum. Çıkıp atıştıralım. Bakalım geceyi can yakalım. Oldu. Bakın oldu gibi. Oldu yani. İndiriyoruz bunu. Ben kendi karakterimi yapacağım. Kaydetme. Tekrar istiyoruz. Tekrar iste tekrar. Ben o karakteri indirmiştim. Şimdi kendi karakterimi buradan kıyafet seçeceğim. Olmaz mı? Haksızlık mı olur? İndirdiklerimi yapacağız tabii ki. Ne yapacağız? Dik dame. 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 Dame de. Dame. Dame. Şimdi buradan.
Hadi kalk çıkıp atıştıralım. Bakalım geceyi can yakalım. Saçına saçına saçına. Bak şu kıyafeti güzelmiş. İki saate gireceğim. Arkadaşlar bu eskilerden. Şey aslında arkadaşlar bakın şu. Bakın şöyle eski ronzu böyle ronzluk. Buradan fotoğraf ekleye basacağız artık. Hadi kalk çıkıp atıştıralım. Bakalım geceyi can yakalım. Saçına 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 saçına. Dum dum duru duru duru. Kalk çıkıp atıştıralım. Bakalım geceyi can yakalım. Başına başına başına. Çıkıp atıştıralım. Can yakalım. Saçına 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 saçına. S S almıştım. Hem de S S'i de gösterdim videoda. Ee, hem de size gö- bir şey gösteriyorum daha iyi. Yaparım diye yani. Vallahi hiç boy ölçmüyorum. Atım sevmeyenler boydan gideyim. Boy bir yetmiş sekiz. İyi günler demiş. Heh. Atımı sevmeyenler. Atımı sevmeyenlere boydan gireyim. Boy bir altmış sekiz. Teşekkürler. Ya bir bıktım ayol. Geceyi yakalım. Saçına saçına saçına. Aa! Diyorum bak yanıma yaklaş. Ateşimi söndür. Diyorum. Yanıma yaklaş. Yaklaş. Çıkıp atıştıralım. Kıyım geceleri. Kılımda saçına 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 saçına. Dün dün dürün dürün dürün. Bye bye. Bye bye.
Bye bye. Çıkıp atıştırdım. Arkadaşlar olmuyor. Ne yapacağım? İşte ben gene gerizekalı yaptığımı bildiğim için arkadaşlar diyorum ben gene delireceğim. Elim bağlandı. Bir bakayım yaklaşık.
Bıktım. Bıktım ben. Bıktım. Bıktım işte. Bıktım işte. Al işte. Sekiz, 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 sekiz. Olmadı. Görüşürüz.